Ani tansiyon yükselmesine bağlı olarak beyne giden damarlarda pıhtı atması olmuş. Felcin sebebi bu.
Ama iyileşecek benim kocam değil mi doktor bey?
Maalesef pek umut verici konuşamayacağım. Tabii tedaviye devam edeceğiz. Ama eski haline dönmesi neredeyse imkansız.
Benim aslanlar gibi, kapı gibi kocam böyle bitki gibi mi yaşayacak yani?
Yalnız böyle konuşmayalım. Kendisi duyabiliyor. Morali bozulmasın. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ ol.
Ya hayır, yani benim anlamadığım Sadri babanın böyle bir anda neden tansiyonu çıktı? Yani neden böyle bir anda felç geçirdi?
Bir şey olmasına gerek yok aslında. Ne bileyim, ilacını almamıştır. Ah amcam, ah. Aldıysa geç almıştır.
Dedeciğim. Dede. Ne oldu, iyi misin dedeciğim? Dede. Neden konuşamıyor ya?
Felç geldi. Bundan sonra böyle maalesef.
Gerçekten mi? Dedeciğim sen hiç merak etme, iyileşeceksin. Ben sana en iyi doktorları tutacağım, söz. Bir şey mi istiyorsun dedeciğim? Bana bir şey anlatmaya çalışıyor ama anlamıyorum ki. Evet, e, Ejder amcayla Macide abla.
Ah, buradayız. Amcacığım buradayız. Ah. Şey ya şimdi bütün ailecek burada toplandık ya böyle tek bir yumruk. Onu şey yaptı tabii, çok duygusal. Canım benim ya. Vallahi kıyamam. Kıyamam.
Ah.
Konuşamıyor da tabii.
Zorlama kendini Sadri.
Dedeciğim.
Yorma kendini ama bak böyle durumda yorma kendini.
Boş ver.
Ay çok sinirim bozuk. Ah Sadri, ah Sadri. Ne yapacağız şimdi biz ya Rabbim, şu başımıza gelene bak.
Aa, sen şu anda gerçekten üzülüyor musun? Ya saçmalama, başımıza gelebilecek en güzel şey geldi. Yoksa ikimiz de sokaklarda beş parasız yatıyorduk, ben sana söyleyeyim.
Ay sen ne kadar kalpsiz bir adamsın ya. Hiç mi vicdanın sızlamıyor?
Sızlamıyor. Ben sonuca bakarım güzelim. Yani diyorum sana bak, en güzel şey. Yakalandık, amcama felç indi, tek kelime bile söyleyemiyor. Meral de olmasaydı o zaman sadece ikimiz olurduk.
Ne, ne demek istiyorsun sen? Ya böyle konuşmasana bak, du- duyacak. Doktor söyledi ya, duyabilir.
Ya diyelim duydu. Ne anlatacak? Ya yalan mı ya? Bak amcam şurada yarı ölü gibi yatıyor. Bugün yarın kim bilir. Meral olmasaydı bütün miras ikimize kalırdı. Ah ya, keşke Meral olmasa.
Ne yapacaksın? Kızı öldürecek misin?
Yuh. Günde kaç film izliyorsun sen ya? Eceliyle ölse mesela. Trafik kazasında. Ah, ne güzel olur. Şahane olur falan da işte. Ecel de öyle hemen gelmiyor.